Merhabalar. Ukrayna Savaşı 5. gününde ve bugün Belarus sınırında savaşan iki taraf, Rusya ve Ukrayna'nın heyetleri bir araya geldiler. Az önce görüşmeler başladı. Bir yandan savaş devam ediyor, öte yandan dünyanın gözü Belarus sınırındaki Ukrayna-Rusya görüşmelerinin üzerinde. Dünya dikkatle izliyor. Ancak taraflar bu 5 günlük savaş içerisinde çok ciddi zorlansalar da bu görüşmelerden en azından bugün bir sonuç çıkması beklenmiyor. Bunu zaten Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de ifade etti. Taraflar masaya giderken ne istiyorlar? Ukrayna tarafı açıklamayı yaptı. Ukrayna Devlet Başkanı bunu bütün dünyaya duyurdu. Derhal ateşkes ve Rus birliklerinin işgal ettiği Ukrayna topraklarından çıkması dedi. Ukrayna'nın talebi bu. Derhal bir ateşkes istiyor, saldırıların durdurulmasını istiyor ve Rus ordusunun geri çekilmesini istiyor. Putin ise savaş gerekçesi olarak öne sürdüğü taleplerden vazgeçmiş değil. Peki Putin ne istiyor? Rusya'nın talebine. Putin başından beri Ukrayna'nın NATO üyesi olmamasını istiyor. Bu konuda NATO'nun Avrupa Birliği üyelerinin, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Ukrayna yönetiminin kendisine yazılı güvence vermesini istiyor. Bu talep savaştan önce de vardı. Hem NATO hem Amerika Birleşik Devletleri hem Ukrayna tarafından reddedildi. Zelenski bugün Avrupa Birliği'ne de acil bir çağrı yaptı. Bir prosedürle dedi, Ukrayna'yı derhal Avrupa Birliği'ne alın dedi. Avrupa Birliği'nden de benzer bir açıklama geldi. Zaten dün von der Leyen Ukrayna Avrupa'nın bir parçasıdır, Avrupa için savaşıyor demişti. Avrupa'yı kendimizden bir parça olarak görüyor, bizim bir parçamızdır dedi ve bugün de Avrupa Konseyi'nin yetkilileri Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne alınacağı mesajını verdiler. Görüldüğü kadarıyla Ukrayna Savaşı Avrupa'yı aynı zamanda yeniden şekillendirmeye aday görünüyor. Avrupa'da belki de yeni küresel düzenin önünü açabilecek yeni bir dizayn Ukrayna Savaşı üzerinden yapılacak.
İşte tabii savaşın sonunu kestiremiyoruz. Bu konuda öngörmek çok mümkün değil. Dün Putin nükleer silah tehditini de masaya sürdü. Ekonomik tedbirler, Ukrayna'ya verilen askeri destek, savaş uçakları da dahil verilen askeri destek Putin'i çok öfkelendirmişe benziyor. Ve bugün zaten Avrupa Merkez Bankası açıklama yaptı. Rus bankalarının birçoğu artık işlem yapamaz hale, batma noktasına gelmiş durumdalar. Ruslar dışarıda artık bir kredi kartı bile kullanamaz hale geldiler. Rus Merkez Bankası faizleri çok yükseltti. %9,5'tan %20'ye çekti. Buna rağmen sıcak para akışı bulunmuyor. Rus rublesi dolar karşısında %30'lara yakın bir değer kaybı yaşadı. Ekonomik olarak ciddi ama çok ciddi darbe aldı Rusya. Şimdi askeri olarak da öyle anlaşılıyor ki işler Rusya'nın istediği gibi gitmiyor. Ukrayna direniyor. Ukrayna'nın direnmesi sürpriz oldu ve Ukrayna direnişi sayesinde Avrupa Birliği'nden, Amerika Birleşik Devletleri'nden, NATO ülkelerinden ciddi oranda silah desteği de aldı ve bu silah desteği devam ediyor. Bundan sonra ne olacağı bilinmez. Bugünkü görüşmelerden bir sonuç çıkmaz ama <clears throat> iki tarafın da görüşmeye, iki tarafın da tartışmaya, konuşmaya, uzlaşmaya ihtiyacı var. Çünkü Ukrayna Savaşı kontrolden çıkarsa Üçüncü Dünya Savaşı kaçınılmaz olur. Bu savaş Baltıklara, Karadeniz'e, Balkanlara, Akdeniz'e, her tarafa yayılır. NATO bu alanlarda geçmişte tatbikatlar yaptı, Rusya tatbikatlar yaptı, hipersonik füzeler filan kullandı. Dolayısıyla bir Üçüncü Dünya Savaşı aşamasına geleceğine olayların pek ihtimal vermiyorum. Yani buna izin verilmez diye düşünüyorum. Ama karşımızda yani bir parça da aklını, sağduyusunu yitirmiş görünen, öfkeli, dünyayı tehdit eden bir Rus lider var. Putin var. Dolayısıyla temkinli olmak lazım. Ancak kriz derinleşir. Kriz uzun süreli devam edeceğe benziyor. Ukrayna'da kısa vadeli bir çözüm artık yok. Uzun vadede Ukrayna konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği Batı blokuyla Rusya arasında bir uzlaşma sağlanırsa Ukrayna belki bir tampon ülke olarak, bir tarafsız bölge olarak yeniden yapılandırarak Batı ile Rusya arasında bir köprü görevi görebilir. Ama dediğim gibi şimdi çok erken. Avrupa Birliği'ne alınırsa Ukrayna, NATO üyeliğinin de önü bir parçada açılmış olur. Putin'in elindeki kartlar, Putin'in gücü bunları değiştirmeye yeter mi? Sanmıyorum ama zorlayacağını da düşünüyorum. Ukrayna'da sürpriz gelişmeler oldu.
Yani hepimiz Ukrayna'nın Rusya'ya karşı direnemeyeceğini, Rusların üstün askeri gücü sayesinde Ukrayna'ya diz çökeceğini düşünmüştük. O konuda bir yanılgı oldu. Ukrayna direndi. Ukrayna'nın direnmesi ve Batı'nın aslında savaş öncesi sürdürdüğü bu pasif, endişeli, kararsız tutumunu savaşla birlikte bir kenara itmesi de sürpriz oldu. Avrupa Birliği, NATO, Amerika Birleşik Devletleri birdenbire ayaklandılar. Sanki böyle bu savaşı bekliyorlarmış gibi çok hızlı pratik adımlar attılar. Bu sürpriz oldu. Putin bu kadarını beklemiyordu. Kısa sürede 3-4 gün içerisinde bu kadar ağır yaptırımlar, bu kadar güçlü askeri ve siyasi destek Ukrayna'ya verileceğini hesaplamıyordu. O yüzden biraz açmaza da girdi. Bugün 5. gün dediğim gibi çatışmalar bir yandan devam ediyor. İşte çatışmalar var. Ukrayna Avrupa Birliği savaş uçağı göndereceğini de söyledi. Zaten öyle zannediyorum hayalet uçaklar Ukrayna'da dolaşıyor. Çünkü epey bir Rus uçağı düşürüldü. Ukrayna'nın gücü bayağı artmışa benziyor. Zaten Putin savaş öncesi Ukrayna askeri gücünü küçültmelidir derken belki de Ukrayna'ya savaş öncesi verilen askeri desteği de kastediyordu. Putin'in şartları arasında o da vardı. Yani hem NATO üyesi olmayacak Ukrayna, hem silahsızlandırılacak hem de ordusunu küçültecek diyordu. Bu talepleri bugün Belarus'ta yine gündeme getirecek. Dediğim gibi Putin'in talepleri bu ama Ukrayna'nın talepleri de farklı. Derhal ateşkes ve Rus ordusunun sınırların dışına çekilmesi. Putin eline hiçbir şey almadan, bir sonuç üretmeden, üstelik de çamura batmışken Ukrayna'da geri çekilmeyi, ateşkesi kabul etmeyecektir. Zelenski'nin de Ukrayna'nın da bu konjonktürde NATO üyeliğinden vazgeçecek bir garanti vermesi, ki bu onu aşıyor zaten, NATO'nun vermesi gerekiyor. Putin NATO'dan istiyor. Ordusunun küçültmesi, geri çekilmesi, Putin'in şartlarını kabul etmesi de zor görünüyor. Dolayısıyla bugünkü görüşmelerden olumlu bir sonuç beklemek mümkün değil ama kriz derinleşecek, uzun vadeye yayılacak. Bu arada görüşmeler devam eder. Başka güçler de devreye girebilir. Sonuçta iş dönüp dolaşıp Amerikan-Rus görüşmelerine, Biden Putin zirvesine gelecek, öyle anlaşılıyor. Bunun için de henüz erken, maalesef kan akmaya, can yanmaya devam edecek. Gelişmeleri izliyoruz. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.